Kadrosunda Ezgi Mola, Salih Bademci, Berkay Ateş, Nur Sürer ve Şükran Ovalı gibi birbirinden başarılı oyuncuları bir araya getiren Başka Bir Gün, geçtiğimiz Perşembe ilk kez atv ekranında izleyicisiyle buluştu. Dünyaca ünlü bir diziden ülkemize uyarlanan hikaye, mesleğine ara vermiş olan Nehir'in kocası Serdar'ın birdenbire ortadan yok olmasının ardından yaşadığı şokla başlıyor.
Nehir karakteri mutlu bir ailesi olan, 4 kişilik çekirdek bir ailesi olan bir kadın. Avukatlık yapıyor fakat ikinci çocuğundan sonra bir ara vermiş kendi isteğiyle. İki kızı var. Eşimi Salih Bademci oynuyor. O da avukat. Her şey kocamın kaybolmasıyla başlıyor aslında. Daha doğrusu yok olmasıyla. Serdar yok.
Nasıl yok?
Yok vallahi işte sabah işe diye çıktı evden. Ofise gelmemiş. Ulaşamıyorum telefonla, kapalı, yok yani.
Tamam, belki başka bir yere uğramıştır.
Ya aklıma gelen herkesi aradım ama yok yani. Kimse bilmiyor. Hiçbir yerde yok. Bugün davası vardı. Duruşmaya ben gittim. Sence bu Serdar'lık hareket mi?
Yok, haklısın, değil.
Nehir'in eşi Serdar Alsoy'a hayat veren Salih Bademci'nin yanındayız. Karakteri bir de kendisinden dinlemek istiyoruz.
Serdar avukat, işte Nehir'le evli, iki çocuk babası. Aslında gayet mutlu bir aile. Her ailede yaşanan ufak tefek sorunlar var. Çok güzel bir hayatları varken bir anda Serdar'ın gitmesiyle alt üst oluyor. Ortadan kaybolması diyeyim daha doğrusu, alt üst oluyor. Ve sonradan anlıyoruz ki aslında işte kazın ayağı öyle değilmiş. <laughs> Çok farklı şeyler çıkıyor ve oradan bir macera başlıyor. Bir serüvene giriyoruz.
Baba.
Canım.
Ne yapıyorsun?
Çöpe atıyordum. Asıl sen ne yapıyorsun bu saatte? Ha? Hadi gel girelim içeri, üşüme. Gel. Geç geç geç.
Başka Bir Günün en heyecan verici tarafı hikayenin dinamik ve merak unsurunu ayakta tutan yapısı.
Beni en çok alan yer de senaryoda buydu aslında. O kadar hikaye güzel ve gizemli bir şekilde akıyor ki merak hiç eksilmiyor, hep artıyor. Çünkü hikayenin içinde hep yeni bir şey daha çıktıkça okurken ya da seyirci olarak peki bu da olduysa nasıl olacak dedirtiyor bize. Benim de en sevdiğim şeylerden birisi bu hikayeyi kabul edişimde buydu aslında. Bana kızdın, o yüzden böyle garip davranıyorsun değil mi?
Dedim ya. Hayır. Seninle ilgili bir şey yok. Tamam.
Buralarda böyle bildiğin, görüştüğü bir müvekkil falan var mı?
Aramaları görmüş, mesajlara cevap bile vermemiş. Sim kartı çıkartıp atmış, öylece devam etmiş.
Oğlumu aldatıyor muydun? Onu mu yakaladı yoksa?
Bu densizliğinizi acınıza veriyorum. Yoksa çok başka bir cevap verirdim.
Bugüne kadar oldukça başarılı ve birbirinden farklı oyunculuk performanslarıyla izlediğimiz Salih Bademci, bu kez avukatlık yapan ve gizemli dünyasıyla hepimizde merak uyandıran Serdar Alsoy olarak karşımızda.
Ben genellikle farklı bir şey oynamak adına bir şey yapmaya çabalamıyorum ama rol kendi içinde bence kendi enerjisini buluyor diyeyim. Ve ortaya evet böyle güzel bir şey çıkıyor. Benden kendimi bu konuda hakikaten şey görüyorum, şanslı görüyorum. Gerçekten böyle denk gelişler oldu yani. Umarım bu da öyle işlerden bir tanesi olur, o işlerden biri olur.
Ya Melike aradı. Karakoldaymış.
Ya ne oldu diye sormayacağım. Bırak kalsın nezarethanede sabaha kadar aklı başına gelsin. Şu an gidemezsin.
O ne demek be? Emir mi veriyorsun sen bana?
Ya niye emir ver? Bak saçmalıyorsun ha. Annemin yaşattıklarından sonra sen de bir mahvetme kızın gecesini. Anlamıyor musun sen o yanın yaşadıklarını?
Pardon, senin kardeşinin psikolojisi benim kardeşimin nezarette olmasından daha mı önemli Serdar?
Kardeşim mi oldu şimdi?
Evet öyle oldu.
Ha sen de kardeşini bağrına basacak bu geceyi mi buldun?
Bu geceyi buldum, var mı bir sakıncası?
Tamam, ne yapıyorsan yap o zaman.
Tamam.
Tamam git.
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi ki izin verdin.
Oyuncu kadrosuyla göz dolduran yapımın arka planında oluşan sinerji de merak ettiklerimiz arasında.
Çok güzel, özenle seçilmiş harika oyunculardan oluşuyor ekip. Hem kamera önü hem kamera arkası gerçekten işinde çok profesyonel bir ekip. Ki benim okuma provalarım hiç iyi geçmez genelde. Çok zordur çünkü oturduğunuz yerde kostümü giymeden, mekana girmeden, kamera olmadan bir şeyi, bir performansı göstermeye çalışmak oturduğunuz yerden çok zordur. Ama orada bile bir şekilde hayata geçti, ayağa kalktı iş. Tabii ki buraya geldiğimizde çok daha keyifli olmaya başladı.
Temelinde güvenle başladı iş. Yani gerçekten herkes birbirine güvenerek başladı. Yönetmenden oyuncusuna kadar. O yüzden şeydi yani rahattı, çok rahat başladı ve okuma provasında da zaten hani senaryo zaten çok heyecanlı bir senaryo. Okuma provasında da o güveni alınca biz sanki geçen sezondan beri bu iş çekiyormuşçasına <laughs> başladık çalışmaya.
Çok riskli, dinle beni. O telefonu yok et, benden haber bekle. Bak benden haber gelene kadar kendi telefonundan beni arama. Tamam.
Defolup gidin evimden. Evimden defolup gidin.
Nehir.
Evimden defolup gidin lütfen ya.
Sen kimi kovuyorsun be? Ha? Burası benim oğlumun evi.
Burası benim de evim. Ve evimde sizi istemiyorum. Özlem, misafirlerimizi yollar mısın lütfen?
Bu bir başlangıç. Bu her bölüm daha da ilgi uyandıran bir hikayenin ilk adımları. Anlaşılan o ki Nehir'in kafasındaki soru işaretleri her yeni macerayla biraz daha artacak.
Evet, bir şeyleri öğrenecek ama bu daha da meraklandıracak. Yani öğrendiği şeyler bir şeylerin cevabı değil de sadece ipuçlarından biri olacak aslında. Dolayısıyla Nehir gittikçe artan bir merakla ben neyin içine düştüm demeye başlayacak.
Numune 1, Numune 2 arasında biyolojik babalık ilişkisi tespit edilmemiştir.
Sonuç negatif. Kim için babalık testi yaptırdın ya? Başka çocuğun mu var? Alper Ekici. Alper Ekici kim ya?
Başka Bir Gün yepyeni macerasıyla Perşembe akşamı ATV'de.
Umarım bizim kadar keyif alırsınız. İyi seyirler.
Çok mutluyum. İnşallah yolumuz açık olsun diyorum. Seyircilerimize de iyi seyirler diliyorum.
Senin oğlun kim baba? Bu kadar parayla ne yaptı bu adam? Eve de harcamadığı belli.
Bazı kadınlar böyle şeyler başlarına gelince hiç yaşanmamış gibi yapıyorlar. Kendilerini kandırıyorlar ama sen o kadın değilsin.
Keşke o kadınlardan olsam Özlem ya. Keşke.
Zeynep denen o kadınla yüzleşmediğin sürece rahatlayamayacaksın.
Gidemem ben oraya. Gerçekten olmaz. Beceremem yani ben bunu.
Bal gibi yaparsın.